Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ey insanlar! Şüphesiz elçi size Rabbinizden hak ile geldi. Öyleyse Kur'an'a ve Resulullah'a iman edin ki bu sizin için hayırlıdır. Eğer inkara saparsanız şüphesiz göklerde olanların ve yerde olanların tümü Allah'ındır. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey kitap ehli! Dininiz konusunda taşkınlık ve istismarcılık etmeyin. Allah'a karşı gerçek olandan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu Mesih İsa ancak Allah'ın elçisi ve kelimesidir. Ki o kelimeyi Meryem'e yöneltmiştir ve ondan bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve Resullerine iman ediniz. Allah üçtür demeyiniz. Teslisten vazgeçiniz. Bundan sakının ki sizin için hayırlı olan böyle hareket etmektir. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan yücedir. Göklerde ve yerde her ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah kafidir. Hazreti İsa, Mesih ve yakınlaştırılmış melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle çekinmezler. İman ve itaatte gevşeklik göstermezler. Kim ona ibadet etmeye, kulluğun gereğini yerine getirmeye karşı çekimser davranır ve büyüklenmeye kalkışırsa, biliniz ki onların hepsini huzuruna haşredecek ve hesaba çekecektir. Ama iman edenler ve salih ameller işleyenlere gelince, onlara ecirlerini eksiksiz ödeyecek ve onlara kendi fazlından daha ne tükenmez nimet ve faziletler de ekleyecektir. Allah'ın rızasını aramaktan ve ihlasla Kur'an ahkamına sarılmaktan çekimser davranıp kaçınanlara ve büyüklük taslayanlara gelince, onları acıklı bir azapla azaplandıracaktır ve kendileri için Allah'tan başka bir vekil, koruyucu dost ve yardımcı bulamayacaklardır.